Arkadaşlar, bugünkü dersimizde sağlık alanındaki gelişmeler konularını öğreneceğiz. Tarih boyunca Türk devletlerinde sosyal devlet anlayışı var olmuştur. Bu anlayışa göre devleti yönetenler halka hizmet etmekle yükümlü sayılmış, Türk yöneticileri de bu yükümlülüğü yerine getirebilmek için gece uyumadan, gündüz oturmadan çalışmayı vazife bilmişlerdir. Toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak devletin temel amaç ve görevleri arasında sayılmıştır. on dokuz ve yirminci yüzyıllarda uzun süren savaşlar sonucunda sağlık sorunları artmıştı. İnsanların yetersiz beslenmesi, bulaşıcı hastalıkların yayılmasına neden olmuştu. Atatürk, halka sağlık hizmeti götürmeyi devletin en temel görevi olarak görüyordu. Atatürk, milletimizi tam güvenlik içinde yaşatmak, ülkümüz olduğu gibi onun sağlığına özen göstermek ve mevcut imkanlarımız oranında toplumsal dertlerine çare bulmak da hükümetimizin, hükümetimizin görevlerindendir diyerek devletin halk sağlığı ile ilgili görüşlerine dikkat çekmiştir. Bu doğrultuda Atatürk döneminde vatandaşların yaşadığı sağlık sorunlarının çözümleri ve bunların tekrar yaşanmaması için çalışmalar yapıldı. Atatürk izlediği sağlık politikasının amaçlarını milletimizin ve sağlığın korunması ve kuvvetlendirilmesi, ölümün azaltılması, nüfusun arttırılması, bulaşıcı ve salgın hastalıkların etkisiz hale getirilmesi, bu yolla millet bireylerinin dinç ve çalışmaya yetenekli bir hale sağlıklı vücutlar olarak yetiştirilmesi olarak belirtmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında hastane, doktor, eczane, dispanser ihtiyacı çok fazlaydı. Bu alanlarda çalışma yapmak üzere daha milli mücadele devam ederken bin dokuz yüz yirmi yılında Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kuruldu. bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren Ankara, Sivas, İstanbul, Trabzon, Erzurum ve Diyarbakır gibi büyük illerde numune hastaneleri açıldı. Sağlık örgütü genişleterek doktor sayısı arttırıldı. Ebe ve sağlık memurlarının yetiştirilmesi için çalışmalar yapıldı. Doğum evleri ve çocuk evleri açıldı. bin dokuz yüz otuzda çıkarılan Umumi Hıfzı Sahası Kanunu ile koruyucu sağlık hizmetleri alanında düzenlemeler yapıldı. Verem, sıtma, frengi gibi hastalıklarla mücadele edilmesi için tedbirler alındı. İlelebet Cumhuriyet. Atatürk askerlik hayatının ilk yıllarından başlamak üzere birçok eser yazmıştır. Bu eserlerin en kapsamlı olanı Nutuk'tur. Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs ayının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım sözleriyle başlayıp gençliğe hitabe ile tamamladığı Nutuk, milli mücadeleyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşu ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar gerçekleştirilen inkılapları anlatan çok değerli bir kaynak eserdir. Nutuk, askeri bir deha ve büyük bir devlet adamı olan Atatürk'ün tarihe, dile ve edebiyata da hakimiyetini ortaya koyması açısından çok önemli bir yapıttır.
Atatürk, Büyük Nutuk'u C H F yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ikinci kurultayında otuz altı saatte okuyarak bitirebilmiştir. Atatürk, Nutuk'ta Samsun'a çıktığı günlerdeki ülkenin durumunu özetledikten sonra vatanın kurtuluşu için yapılan çalışmaları, bu yolda karşılaşılan güçlükleri ve bunları aşmak için verilen mücadeleleri dile getirmiştir. Nutuk, hürriyete aşık kahraman insanların destansı hikayesidir. Mektep sıraları üstünde gece yarılarına kadar gaz lambasıyla çalışan bir millet diriliş destanıdır. Nutuk'ta vatan aşkıyla yanan bir milletin heyecanı, vatanı ve hürriyeti için verdiği mücadele, bir milleti topyekün harekete geçiren değerler vardır. onuncu Yıl Nutku. Atatürk'ün en büyük ideali milli değerlerle yoğrulmuş, çağdaş bir toplum oluşturmaktı. Atatürk bu amaca ulaşabilmek için birçok alanda inkılaplar yapmış, Türk milletini aklın ve bilimin rehberliğinde çağdaş medeniyet idealine yöneltmiştir. Atatürk, Batı medeniyetinin milli kültürümüze uygun olan yönlerini örnek almış ancak taklit etmemiştir. Atatürk'e göre akıl, rehber, bilimsel takip edilecek yoldur. Atatürk iyi bir asker ve devlet adamı olmanın yanında etkili bir hitabet ustası olarak da çok yönlü bir kişiliğe sahiptir. Onun hem meclis kürsüsünde hem de halk karşısında yaptığı heyecan ve ilham verici konuşmaları dinleyici kitlenin ikna edilmesinde ve harekete geçirilmesinde çok etkili olmuştur. Atatürk'ün Çanakkale ve Sakarya'da cephe hattında askerimizle yaptığı konuşmalar askerimizin inancını, azmini, cesaretini ve direncini artırarak zafer kazanılmasına katkı sağlamıştır. Atatürk, milli mücadele sonrasında yapılan inkılapların anlatılması ve benimsetilmesi için halka hitaplarına devam etmiştir.